örnek veriyorum, diyelim ki 8 bin 7 bin kişi izliyorsa beni, bana ona göre maaş veriyorlar. Benim canlı yayın izlenme sürem var, ona göre maaş veriyorlar. Herkesin öyle. Herkes ona göre maaş alıyor. Ben şunu diyemem ki işte yo Ersin benden fazla mı alıyor? O ama ben daha çok izleniyorum. Tamam, o zaman izleniyorsan sana zaten zam yaparlar, maaşın yüksek olur. Ama izlenmiyorsan, az izleniyorsan ona göre maaş verirler. Yani çalıştığın kadar varsın. Ama insanların neden bu kadar tepki gösterdiğini anlamıyorum. Onlar sesini çok rahat duyuruyor. Vıy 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 yapıyor. Küçük yayıncılar. Ben tam 13 tane 14 tane küçük yayıncıyla konuştum. Küçük demeyeyim onlara. Böyle hani 15 bin takipçi, 20 bin takipçili, işte YouTube'ları 100 bin, 150 bin olan arkadaşlarla konuştum. Hepsine numaralarını attım. Her şey. Anladınız mı? Ben onların sesi oldum. Ben onlara destek olmaya çalıştım. Hala ulaşamayan varsa mail atsın arkadaşlar. Mezarcı@vlogsosyal'a mail atın. Anladınız mı? Haberiniz olsun yani. Bu şekilde. Ben onların sesi olmaya çalıştım. Ötekiler zaten duyuruyor sesini. Ama adam gibi adam çıktı Barış Bıra. Dedi ki kanka dedi, sen söyledin helal olsun dedi. Ben aradım, konuştum onunla. Böyleyken böyle dedi ama dedi ben de sana demiştim dedi, hani ben buranın kaptanlarındanım. İlkiyim ama ben dedi buradan batsa da burası kalacağım dedi. Bak harbi harbi dedi. Gerçekten bak motivi de güzel de teklif vermişti ona. Kaldı adam. Ben vallahi tebrik ediyorum ama diğerlerinin oturup salak saçma hani ya işte birilerinin işini kaybetmesiyle ya bırakın bu ayakları ya. Aldığınız villanın kirasını mı ödeyemediniz? Aldığınız arabanın taksitini mi ödeyemediniz? İnsanlar asgari ücretle geçinmeye çalışıyor. Ve diğer platform zaten ay başına kadar sizin yayınlarınızı devam ettirecek. Maaşınızı da yatıracak yine. Yani yanlış anlamayın ama öteki taraf batıyor. Onları kandırıyor platform. Diyor ki böyle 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 biz çok iyiyiz, mükemmeliz, hadi hadi hadi. Orası gidiyor batıyor anasını satayım, ben suçlu oluyorum. Sıçarım lan öyle işe. Şirketiniz battıysa benim suçum mu? Haksız mıyım arkadaşlar? Ben diyorum ki adam gibi insanlara her gittiğimde İstanbul'a kankam bir tanem bak olaylar böyle, yemin ederim bak hepsi söyledim, hepsi dalga geçerek benimle yaptılar. Lan diyorum bak sizi kandırıyorlar orada. Yapmayın etmeyin. Dedim, yemin billahi diyorum dedim. İnanmadılar bana. Sanki bizim tarafı Bütün yayıncılar, o zırlayan yayıncılar emin ol her yere gidecek. Çok daha iyi maaşlara. Şimdi aldığı platformdan mesela sözleşmesi vardı, gidemiyordu mesela, örnek veriyorum. Diyelim ki 1 TL'ye çalışıyordu. Başka yere belki 2 TL verecek, oraya gideceksin, yayın yapacaksın. Nimo TV belki sana 3 lira verecek, geleceksin. Neyin artistliği bu? Önemli olan küçük yayıncılara destek olabilmeniz oğlum. Azıcık adam olun, küçük yayıncılara destek olun. Ben 1,5-2 aydır biliyorum oranın kapanacağını. Bir senedir de savaş vardı. Bu savaşı veriyorlardı. Kimse sesini çıkarmıyordu. Ben uğraştım ama ben hep koşturdum, istatistiklere baktım, bütün herkesin istatistiklerine baktım. Şirketlerine baktım, şirketlerini açtım, neler oluyor, neler gidiyor, yönetimde ne var, ne yok, vızır vızır böyle. Bunu böyle bir anda sanki aa sizin taraf battı alkış, öyle bir şey olmadı ki. Öyle bir dünya yok yani. Bunu kimse istemez. Ben gönül isterdi ki o taraf devam etsin. Ama olmuyor kanka. Taraf kapanmak zorundaydı. Ben de işimi kaybedebilirdim ama ben şunu demezdim. Ya işimi kaybettim ne yapacağım demezdim. Ben derdim ki ben diğer platformlarla görüşürdüm. Burada bittiği anda arkadaşlar biliyorsunuz bu platform artık battı. Gitmek zorundayım derdim. Hani burada olacağız artık, yayınlarımız burada derdim. Bitti bu kadar. Ya neyin gereksiz ağlaması bu? Neyin primi? Neyin derdi? Niye ağlıyorsunuz? Kimi yalıyorsunuz? Belliydi öyle kapanacağı. Yapmayın böyle. Çocukları kandırmayın oğlum. Yeterince kandırdınız, sömürdünüz. Paramız yok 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 ayağına yattınız. Kimseye RP dağıtmadınız. Çekiliş yapmadınız. Bir bok vermediniz. Attınız cukka cukka cukka. Haksız mıyım abi? Ben burada hayvan gibi dağıtıyordum. Hiçbir şey kazanmadım lan ben. 100.000 aboneye kadar şey koymamışım ben. Reklam koymamışım. Neyin kafası? Ben kendimi bildim bileli maaşla çalışan birisiyim. Bağışla çalışmadım ben hiçbir zaman. Omledi Arcade vardı. Maaş verdi. 1000 dolar. Bana verdi. Ben gittim takım arkadaşlarıma dedim ki kanka siz de açın. Bu maaşı bana verdiler ama size de ben parasını vereyim. 200 dolar. Hep birlikte bir şey yapalım dedim. Oysa maaşı bana verdiler. Mezarcı olduğum için. Çünkü takipçim vardı. Omledi Arcade'de hayvan gibi yayın açıyordum. Bilenler bilir. Kimse yoktu yanımda. Ben herkese destek oldum. O platformdan çıktım. Maaşlıydı. E-spor tarafında bana telefon gönderdi. Herkese gönderdi. Hepimiz telefon aldık. Uğraştık. Sonra o platform battı. Battı. Çünkü başına başka birini getirmişlerdi. Gitti salak saçma e-spor takımlarını aldı Türkiye'den. Bir bok yapamadı onlar da. Komple battı. Biz de işten çıkmış olduk. Bizim de battı şirket. Biz de çıkardılar. Ben ama hiç gördünüz mü? Arkadaşlar şöyleydi de böyleydi de platform battı daha bat demedim. Kimsenin haberi bile yok. Ondan sonra gittim YouTube'da yayınlarımı açtım. Kimseden bağış istemedim. Bağış açmadım. Bağış linki koymadım bile. Ama oysa 30 FPS tabletten yayın açtım. 30 FPS. Ben kimseyi alamadım. Bütün platformlar burada, ben size en az 10 tane platform sayarım. Onlara maaş ödeyecek. En az 10 tane. Tamam mı? 10 tane platform. Hadi diyelim ki çoğu reddetti onları. 2-3 tanesi yine teklif verecek. Büyük yayıncılar gidecek. Küçük yayıncılar ne olacak oğlum? Onlara yazık günah değil mi? Ben hayvan gibi cebimde para yokken çekilişler yaptığımı hatırlıyorum ya. Ben kazandığım her şeye gittim çekiliş yaptım. 100 bin lira kazandıysam gittim 100 bin liralık çekiliş yaptım. Kendime bir kıyafet almadım, bir telefon almadım, bir cihaz almadım. Yavaş yavaş yaptım. Benim webcam'imi izleyicim gönderdi. Oyuncu koltuğumu Chaos Nexus'la birleştirdiğimiz Ercan abim yolladı. Mikrofonumu Ercan abi yolladı. Hediye olarak zorla, istemeye istemeye. İstemiyordum çünkü. Biz de böyle geldik. Ben kimseye tatava yapmıyorum. Ben dedim ki size, geçenlerde de söyledim. Ben çocuklara UC dağıtıyorum. Çünkü bir UC'ye bakın abi. Bak. Bakayım abi. App'inden bakayım hatta. Bak. PUBG Mobile. 660 UC'yi bırak. Ben insanlara 2000 UC, 10.000 UC yetmez deyip 20.000 UC gönderdim. Bir kişi olduğunu biliyorum ya. PUBG Mobile. Bakalım abi. Abi şu an 600 kusur UC 140 liraya yakın. 130 kusur lira arkadaşlar. 130 lira. 130 TL. Ulan bana bir tane çocuk gösterin ya. O 7-8 yaşında abim 130 lirayı nereden bulur lan bu çocuk? Nereye buluyorsun lan? Çocuğa verilen harçlık 5 lira. 130, 10 lira ver. Hadi maddi durumun çok iyi anasını satayım. 20 lira veriyorsun öğrenci çocuğuna, al oğlum günlük harca diye. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. Bu çocuk bir hafta hiçbir şey yemeyip içmeyecek. Bütün harçlığını biriktirecek de bir tane Royal Pass almaya çalışacak. Kasa açmayı saymıyorum. Ben kazandığımın %90'ını verdim izleyicime. Pişman asla değilim. Anladınız mı? Ben Royal Pass dağıtarak da büyümedim. Ben oyunculuğumla, milli takımlarda savaşarak, 42 rekorları kırarak, her gün daha kaliteli içerik üreterek yaptım.
İnsanları severek yaptım bu kariyerimi. Herkese UC'mi dağıttım. Niye? Çünkü ben çocukken kendimi alamıyordum. Ben de oynadım Silk Road. 1 lira verdim internet kafeye. 1 saat 2 saat internet kafede yer açtırdım. Oyunda premiumlu olanlar tek atıyordu. 40 liraya alınıyordu o zaman. Pardon, 20 liraya alınıyordu. Tek atıp girebiliyordu. Ben premium satın alamıyordum. 1 liram vardı. Gidiyordum ona veriyordum. Oyuna girmeye çalışıyordum 1 saat boyunca ve 1 saat boyunca oyuna giremeyip çıktığımı biliyorum. Oyunu oynayanlar bilir. Oyun sunucu diye almıyordu. 1 saat internet kafeye gidiyorsun, oyuna çarıma gireceğim, bir level kasacağım diye. Onda da taksiye maksiye girerdik. Kasacağım diye ben yokluğu gördüğüm için çocuklara dağıttım. Çünkü çocukluğumda yapamadım böyle şeyler. Her çocuk benden Royal Pass'ı gönül rahatlığıyla istedi, verdim. Royal Pass değildi orada verdiğimiz. Hep her dakika cebimden 140 lira, 150 lira, her istenilen 150 lira gidiyordu. Ben parasında değildim, dağıttım. Kendime yemedim içmedim, gerekirse çocuklara dağıttım. Kırmadım hiçbir zaman. Kendime UC yüklemedim, çocuklara aldım. Kendimde iyi cihaz yoktu. Gittim çocuklar o rastgele takımda diyorum abi ya diyor kusura bakma iyi oynayamıyorum, cihazım 20 FPS 15 FPS diyor. Aa öyle mi falan filan boş muhabbet yapıyorum. Gönderiyorum. En iyi tabletleri. Ben hayvan gibi tablet çekiliş yapıyordum. Haftada ben 2 defa, 3 defa, 3 defa tablet çekilişi yapıyordum. Haftada 3 tablet çekilişi 4000 liradan haftalık 4 8 12 bin lira yapardı. 20 bin liralık da UC dağıtsam haftalık rahatı var bu arada. 32 bin lira yapardı. Aylığa vur çarp 4 ile 120 bin lira. 128 bin 120 binden aşağı benim ödemem yoktu. Girdim baktım tek tek. Tek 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 baktım nerelere harcama olmuş. Ulan ben hile yapan adama bile UC gönderdiğimi biliyorum ya. Bunun yüzünden ben ban yiyordum. Ban, haberiniz mi var? Ban atıyordu bana Tencent. Ben yaşayamadığım, çocuklukta yaşayamadığım güzel şeyleri çocuklara verdim. Yeri geldi 40 yaşında adam utanarak Can, çekinerek söylüyorum dedi. Ama dedi sana dedi bir şey söyleyeceğim dostum dedi. Yayındayız. Buyur abi dedim. Ya dedi biliyorsun lan Türkiye'de çalışıyoruz. Hani çoluk çocuk var falan filan ama şey yapamıyoruz. Neydi onun adı?
Veriyordum.
Hani Royal Pass yükleyemiyorum dedi.
Oyuna
Abi dedim sıkıntı yok, devam etme. Anladım ben. Hiç sorun yok. Gönderirim. 10.000 UC göndermiştim hatırlıyorum. Rahat rahat kasa açsın adam diye. Biz mi kötü olduk anasını satayım şimdi?
Siz şey mi sanıyorsunuz mesela? Popülerlik sistemi çok farklı. Bağış atınca çok yükseliyor. Bakın bugün bana bağış geldi. Bak benim popülerlikler 50K'ları görmedi mi? Buradasınız hepiniz. Bak bağış attırdım bugün deneme amaçlı. 50K'yı gördük mü görmedik mi? Gördük. <coughs> Bağış atılırsa popülerlik artar. Çete yorum yazılırsa popülerlik artar. Bu popülerlik bizim izleyici sayısı değil. Buradaki popüler yayıncıların hepsinin izleyicisi birbirine çok çok yakın. 1000-1500 oynuyor arkadaşlar. Anladınız mı? Böyle 3 kat, 2 kat öyle oynamıyor. 1000 izleyici 1500. Maksimum çok absürt bir şey yapıyordur. 2000-2500'e çıkıyordur. Bizden fazla izlenmeleri herkesin. Ama sandığınız gibi bir şey yok. Herkes saygılı olsun. Herkes sevgili olsun. Burası bir platform. Burası bir iş yeri. Ve iş yerinde saygısızlıklar olmaz. İnsanların nasıl pislik yapacağını ya nasıl yayıncı olduklarına dair hiçbir fikrim yok. Ona çamur atıyorlar, buna yalakalık yapıyorlar, prim kasmak için bir şey. Bu ne ya? Ulan iyi ki bir şey dedik ya. Dedik ki arkadaşlar Nimo TV vs bilmem ne vardı. Ve bu bir yıldır savaştı. Ve bu savaşın Nimo TV kazandı. Tebrik ederim. Bu savaşı herkes biliyordu. Kazandığımızı da biliyorlardı. Bilmiyorlardı pardon. Onlar kazandığını sanıyordu. Onlar hep bizim kaybettiğimizi düşündü. Ondan sonra dedim ki arkadaşlar dedim aslına bakarsak dedim üzüldüğüm noktalar var dedim. İşlerini kaybedenler var dedim. Bakın ben bunu ta kaç saat önce söyledim. Akşam 4'te söyledim. Adamların haberi yok platformun kapandığından. Alelacele sağı solu arıyorlar. Öyle mi doğru mu ya? Aa doğruymuş. Aa falan filan haberleri yok. Kendi platformları adamlar o kadar alakası. Çünkü adamlar yayınını açıyor, maaşını alıyor, yatıyor. Bizde öyle bir şey yok. Ben Nimo TV'yi ailem gibi gördüğüm için her derdine koştum. Yeri geldi kavgalı olduğum arkadaşlarım için herkesi buraya getirmek için elimden gelen her şeyi gösterdim. Tekrar söylüyorum üstüne basa basa size yemin billah ediyorum. Bana 130 bin dolar teklif ettiler aylık. Yapmayın. 130 bin doları çarptık biz. 2 milyon TL yapıyor aylık. Ben enayi miyim de mi gitmedim? Konuşun. Yapmayın böyle. Ben oradaki küçük yayıncılara üzülüyorum be. İnsafsızlar. Zaten kazanıyorsunuz. Ben de kazanıyorum. Neyin böyle ya ölüyoruz açlıktanlar YouTuber'lar. Ne?
Yapmayın ya. Yapmayın. Ben burada en az 19 kişiye ulaştım. Şimdi herkes bana yazıyor. Helal olsun abi. Hepsi kendini düşündü diyor. Hepsi kendini düşündü. Sen bizim arkamızdasın diyor. Ben tek tek ilgileniyorum. İsterseniz tek tek açarım videoları, tek tek konuşmaları ama çocuklara yazık olur, incinirler. Derler ki abi niye söyledin? Hani çekinebilirler. Bunlar özel şeyler. Ben herkese destek olurum oğlum. Ben düşmanıma bile destek olmuş adamım. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ben o küçük yayıncıları düşünüyorum. Bir de çıkıp şey yapıyorlar. İşte işini kaybedenlerle dalga geçen YouTuber'lar var. Hadi lan oradan. Ne, arabanın taksidini mi ödeyemeyeceksin? Merak etme, Nimo TV'ye gel, zaten burada var. Gel, sana maaş verecek zaten. Ya da git bir sürü platform var, maaş verecek. Sen niye ağlıyorsun? O 5000 izleyici, 5000 takipçili 100 izlenen adam ne yapsın lan? O ne yapsın ya? Ne desin? Arkadaşlar platform git. Bunu diyemez ki adam. Adam ne yapsın? Bir şeyler çabalayacak. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? İşte büyük kendi platformdaki adamlara yazıyor falan. Cevap veren yok. Herkes kendi derdine düşmüş. Ama abiniz var burada. Yazın abi. İlgilenmezsem şerefsizim. Bak şurada turnuvadayım. Instagram'a yenileyip duruyorum hani. Adamlar yazıyor mu diye. Bakıyorum böyle hani takipçilere göre sırala yapıyorum. İniyorum, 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 iniyorum. O kadar çok mesaj var ki bulayım diye. Bulamıyorum artık. Ama 12, 13, 14 kişiye ulaştım. Belki daha fazladır. Hepsiyle de ilgileniyorum birebir. Ben kendimi düşünmüyorum oğlum. Ben kendimi düşünsem oraya 2 milyon maaşa giderdim. İster inanın ister inanmayın. İstediğiniz adamı da çağırırım burada konuşturturum. İstediğiniz görseli de gösteririm. İstediğiniz ses kaydını da gösteririm. Bir 130 bin dolar maaş verdiler bana aylık. Ben dedim ki yapabileceğim hiçbir şey yok. Hep böyle şey yaptım. Hani ya şöyle yaparsak olur. Belki böyle yaparsak olur. Böyle dedim. İşte ben hani o tarafın batacağını bildiğim için dedim ki abi 2 yıllık verin o zaman batmayacağınızı düşünüyorsanız. Ben o zamandan konuşmam var benim 7 ay önce. Ben sizin batacağınızı biliyorum diyorum. Ta yönetimleriyle. Batacaksınız siz. Battınız. Beni almazsanız daha çok batacaksınız. Çünkü oraya büyük yayıncıların gelmesi lazım dedim. Adamlar dedi ki Can dedi biz dedi hani 2 yıl veremeyiz peşin. 1 yıl da veremeyiz. Dedi 6 ay falan konuşuruz dedi. Ben dedim ki yok abi. Sağ ol. 6 ay 2 milyondan kaç lan? 6 ay 12 milyon yapıyor. Sadece onu bile alsam platform batsa gitse şimdi çıkar gider lay lay lom keyif yapardım. Yapmayın abi ya.
Herkes kendini oynuyor nasıl diyeyim. Bir tane nargile yap abicim de geliyorum ben aşağıya. Bir adam değilmişsiniz lan. Ben sizi hep dostum bildim. Siz benim arkamdan konuşsanız da laf söyleseniz de ben hep sizi dost bildim lan. Abi bildim be sizi. Sizin yaptığınız adamlık değil. Yazıklar olsun be. Gözümden gerçekten düştünüz. Bir gün olacak yine aynı platformlarda onlarla birlikte bir yayınlar yapacağız. Belki oyunlar oynayacağız. Belki etkinliklere katılacağız ama bugünü de unutmayacağım yemin ederim. Benim yanlış anlamayın arkadaşlar ama benim de bir sürü dertlerim, sıkıntılarım var. Ben de insanım abi. Ama ben kendimi düşünmüyorum sadece. İzleyicimi düşünüyorum. Başka yayıncıları düşünüyorum. O platformdaki adamları düşünüyorum. Bak Allah da Kur'an çarpsın. Hepsine söyledim. Aylardır. Abi lütfen bu kadar aptal olamazsınız. Battı orası. Bak böyle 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 yaptık. Böyle böyle oluyor. Lütfen bak dikkat edin, kendinizi bir yer ayarlamaya çalışın ya da gelin bak Nimo'ya. Onlar hep şey sandı. Ha, Nimo'ya adam çekmeye çalışıyor Cihan. Hadi bak öyle bir şey yoktu. Bana inanmadılar. Beni dost bilip inansalardı bugün hiç kimse problem yaşamayacaktı. Küçük yayıncılar dahi olsa bile. Çünkü onlar da diyecekti ki aa Allah Allah ya buradan bunlar gidiyor. Hayırdır inşallah. Demek ki doğru muhabbetler. Hadi biz de gidelim deyip gideceklerdi. Ben bunun için uğraştım. Uğraşacağım da. Emin olun bak gerçekten samimiyetimle söylüyorum ya. Çok üzüldüm. Yazıklar olsun da dost bildim, arkadaş bildim. Zor anlar olsa koşar giderdim. Hala da giderim. Dostum da olsa düşmanım da olsa biri benden bir şey istesin. Çıkar buradan koşar giderim. Hala da söylüyorum. Koşar giderim abi. Ben yayını kapatıyorum arkadaşlar gerçekten. Ama insanlar para pulla gerçekten bozuluyor. Ben bunu çok net gördüm. Popülerlik bozuyor adamları gerçekten. Ben YouTube'a girdim şak diye popüler oldum zaten. Ben YouTube'a girdim şak diye para kazandım zaten. Ama ben hiçbir zaman dostlarımı satmadım. Hiç kimse için. Hiç kimse için satmadım dostlarımı. Ben gidiyorum arkadaşlar, ben gerçekten kırgınım, üzgünüm. İstediklerini yapsınlar, istediklerini desinler. İsterse beni sevmeyen takipçileri varsa çıksın gitsin. Umurumda değil. Ben adamlığımla kalacağım oğlum bu camiada. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi öpüyorum. Bir kusurum olursa affedin lütfen. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Yarın 3'te burada olun. 15.00'da Kraliçe Çalış'ta yargı dağıtalım. Görüşürüz kankam. Küçük yayıncılar varsa Allah bakın başka platformdaki arkadaşlar. Mail atın, mail atın, mail atın. Erkenden. Zaten bu ay zaten maaşlarınızı alacaksınız oradan. Beni izliyorlardır mutlaka. Ulaşamıyorlar. Chat'te görüyorum abi nasıl ulaşabilirim falan filan diye. Mail atın abi. Ben maillara tek tek kontrol ettireceğim. Şimdi kendim edemem. Elemanlara veririm. O eder.
Hiç canınızı sıkmayın. Ben yanınızdayım. Elimden gelen bütün desteği vereceğim. Oradaki istatistiklerinizi bize göster. Elimizden geldiğince bir şey yapmaya çalışacağız. Ben bir şey yapamıyorum. Burada çalışanım ama ben size yol gösteririm. Emin olun. Ve Özgür Bey çok çok iyi birisi. Başımızdaki Özgür çok çok iyi birisi. Ve büyük patronların ne kadar bütçe çıkaracağını da bilmiyoruz. Belki bize de şey diyebilirler. Yani Cihan ya maaşın düştü buraya. İşte falan senin maaşın düştü buraya. Bak izlenmelerin düştü. Hadi bak maaşın da düştü. Kusura bakma da diyebilir bize. Anladınız mı? Sistem değişik. Yeni gelenlere belki bizden daha çok para verirler. Bilemem. Belki daha az verirler. Onu da bilemem. Ne olacağını bilmiyorum. Bir sürü platform var. Rakip herkes birbirine. Zaman her şeyin ilacıdır, gösterir. Ama yani sanki bütün hayatları bitmiş gibi konuşmaları yanlış. Neymiş de öbür tarafı tek başıma ben yıkmadım ki tek başıma. Yönetim var, bizim yayıncılarımız var. Hepimiz birlikteydik. Ama onlar bunu bilmiyordu. Ben gerçekten Nimo TV'nin hep içerisinde olduğum için bunlara çok önem verdim. Ve bu platforma geldiğim günden beri tek bir hedefim var. Nimo TV'yi Türkiye'de bir numara yapmaktı. Emin olun buraya çok daha kaliteli yayıncılar da gelecek. Farklı platformlardan. Çok çok kaliteli, üf oğlum bu da gelmiş diyeceğiniz insanlar gelecek. Yakın. Bebeklerim yakın. Dur Discord'a bakayım kaçıncı olmuşuz ya. Bak inanın bana ben ne dediysem olmadı mı? Ben farklı platformdayken dedim ki bak burada böyle şey var arkadaşlar, batacak orası. Kimse bana destek olmadı. O zaman da bana rakip oldular. Ben platform değiştirmiştim. Ta farklı platformdaydım. Kasa sistemi değişti diye ben bıraktım. Elimin tersini ittim. 100 bin TL, 150 bin TL'ye aylık, 20 bin TL'ye Nimo'ya maaşla çalışmaya başladım. Kimse bana destek olmadı lan. Orada keyif sürdü herkes. Herkes beni yalancı çıkardı. Herkes bana küfür etti. E ne oldu? Nimo TV bir numara olmadı mı? O platformu da ezdi. O platform kapandığı zaman neden kimse ağzını açıp bir şey demedi? Herkes gitti başka platformlara. Çünkü daha iyi paralar verdiler. Şimdi az mı para verdiler de konuşuyorsunuz? Ayıp. Ayıptır, günahtır. Ayıptır, günahtır. Kaçıncı olmuşum? Vallahi sinir oldum ya. Yazıklar olsun. Biz dost biliyoruz herkesi. Biz herkesi kendimiz gibi sanıyoruz. Result. Aynen söylediğim gibi arkadaşlar. Bu arada güzel bir derece yapmışız. Kendimizi tebrik ediyorum. Son maçın acizliğine uğradık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi Alpi takımı 54 puanla birinci. Gerçekten tebrik ederim. 54 puan.